Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugün sizlere çok önemli, çok potansiyelli bir ön satıştan bahsedeceğim. Bu ön satışın adı ne? Infinity Pad, dao Maker platformunda olan bir proje. Ee, bunun potansiyeli nedir? Ekibi nasıldır? Nasıl bir sorun çözüyordur? Hepsini detaylı şekilde inceleyeceğiz. Token metrikler nasıldır? Ee, benzer arzı olan, dolaşımda arz olan tokenlar CoinMarketCap'te şu an ne seviyededir? Ve girmemiz mantıklı mı? Bunlara bakacağız ve birlikte aslında DAO Maker'da DAO stake edip U S D C stake edip birlikte bu ön satışa katılacağız ve şansımızı deneyeceğiz. Ön satışın bitmesine beş gün gibi bir süre var. Yeterli zamanımız var. Yani katılmak isterseniz siz de girip inceleyebilirsiniz. Videoda tüm detaylara yer vermeye çalıştım. Bahsettiğim gibi potansiyeli, proje nedir, e, nasıl katılırız? O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için dao Maker platformundan bahsetmek istiyorum. dao Maker platformu merkeziyetsiz bir e, borsa ve burada çok potansiyelli, oldukça yüksek potansiyelli ön satışlar oluyor. Ve bugünkü konumuz Infinity Pad. Gördüğünüz gibi beş gün on sekiz saat kaldığından bahsetmiş. Total yatırım, alacağı yatırım yani e, yüz bin dolar ve kişi başı yüz dolar alabiliyoruz ve bin tane e, şanslı kazanan arkadaşa çıkacağından bahsetmiş. Buna da biz de girip katılacağız. Buradan gelip Research and Participate diyeceğiz. Ama arkadaşlar e, dao Maker platformu nedir ne değildir ona bakmak istersek hızlıca burada görüyorsunuz Opulus, GameStarter, Bacon, D A O gibi projelerde coming soon diyor. Yani geliyor. Gördüğünüz gibi buradaki yatırım miktarları ve kişisel ne kadar yatırmamız gerektiği de burada belirtilmiş. dao Maker platformu istediğimiz kadar alamıyoruz. Sınır var. Mesela burada beş yüz dolar diyorsa beş yüz dolar yatırmamız gerekiyor ve kazanırsak beş yüz dolarlık alıyoruz ya da bin dolar ya da Infinity Pad'de bu yüz dolar. Bu şekilde bahsedelim. Şimdi daha önce aşağı indiğimizde önceki projeler neler yapmış onlara bakıyorum. Mesela Formation Fee on beş x yapmış. Tabii bu en yüksek e, seviyesine göre, all time high'ine göre bakıyor. Aşağı doğru devam ettiğimizde Lossless Protocol dokuz nokta dokuz x, Ternoa yirmi sekiz x, bunlara katılmıştık ama alamamıştık. LaunchX arkadaşlar yüz otuz üç kat yapmış görüyorsunuz. E, Fear otuz iki x, buradan gelip devamını inceleyebilirsiniz. E, şimdi dao Maker nasıl kullanıyorsunuz? dao Maker detaylı bir şekilde kullanma videosunu sağ üstte bırakıyorum. Kanalımızda vardı. Oradan girip izleyebilirsiniz. Adım adım gösteriyorum. Ama MetaMask'imi Connect Wallet kısmından bağladım ve MetaMask'imi burada kullanıyorum. Bahsettiğim gibi bu merkeziyetsiz bir borsa. Şimdi biz Infinity Pad projesinin içine girip baktığımızda bu nedir, ne değildir onu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ticker yani kısaltması coin'in I P A D ve blockchain network'ü Binance Smart Chain üzerinde oluyor. Bu da enteresan. dao Maker platformu üzerinde Binance Smart Chain altyapısını kullanan bir e, coin olarak bahsetmiş. Total token supply'ı yani total token arzı bir milyar, e, projenin değerlemesi iki milyon dolar. E, başlangıçta dolaşımda olacak coin yedi yüz milyon adet. Bu önemli bizim için. Yani CoinMarketCap'ten kendini ispatlarsa nereye gelir? Kendini ispatlamazsa Ya da daha az ispatlarsa nereye gelir kısmında bakacağımız bu arkadaşlar. Dolaşımdaki miktarı ne olacak? Ve burada kişi başı yüz dolarlık alabileceğimizden bahsediyor. Şimdi diyebilirsiniz hocam neden bu kadar az yüz dolar? Çünkü e, yatırım alması istediği miktar az ve coin'i göreceksiniz çok ucuz arkadaşlar. O nedenle e, herkese eşit e, davranmak için bence. Çünkü iki üç kişiye verseler insanlar e, milyoner, milyarder olacaklar. O nedenle herkes tatsın. Biraz da tabii pazarlama şeyi bu. İşte bin kişiye çıkarsa daha çok insan bilecek. Onlar diyecek ki aa biz aldık bak yüze katladı. Böyle onları düşünüyor işte word of mouth, yani kulaktan kulağa pazarlamaya düşünüyor olabilir ekip. Şimdi buraya gelip baktığınızda detaylı şekilde Infinity Pad nedir ne değildir inceleyebilirsiniz. Şurada çok güzel bir tablo var. Oradan size göstermek istiyorum. Infinity Pad diyor ki bir ön satış platformu, yani I D O Launchpad dediği Initial D E X Offering, yani merkeziyetsiz borsada olan coin ön satışının e, olup olamayacağı Infinity Pad ile Binance Smart Chain Pad'i ve KickPad'i karşılaştırmışlar. Ve burada e, hangisinin ne özelliği var, hangisinin yok bundan bahsetmişler. Gördüğünüz gibi e, Infinity Pad, Binance Smart Chain Pad ve KickPad'e göre birçok alanda yes olarak, yani evet var olarak e, işaretlenmiş. İşte Vault var, incubation aşamasındaki projeler gelebiliyor. Blockchain Network'ü Binance Smart Chain gibi buradan gelip inceleyebilirsiniz. Bayağı başlangıçta olan bir proje. Eğer tuttururlarsa arkadaşlar oldukça ileri gidebileceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama önemli bir ön satış platformu olacağını düşünüyorum ben. Aynı zamanda Infinity Pad, DAO Farm ve DAO Vault'tan yararlanacak diyor. Yani arkadaşlar bunlar e, DAO Maker'la partnership içinde olan bir proje. Ondan dao Maker ne kadar başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz. Infinity Pad'in de dao Maker partnerliğinden dolayı iyi yerlere e, geleceğini düşünüyorum. Şimdi aşağı doğru incelediğimizde burada projenin roadmap'ini inceleyebilirsiniz. İşte quarter şeklinde vermişler. E, burada bize de ön satıştan bu public sale kısmı olarak görülüyor şurada. Yani iki bin yirmi birin ikinci çeyreği bu şekilde devam ediyor. Buradan sonra aşağı indiğimizde ekibi görüyoruz. Şimdi bunların birçoğu arkadaşlar ekip ya da e, nickname, yani takma isimler. Sadece Paolo Heman e, gerçek bir kişi olarak görüyorum. Burada ne diyor? Paolo Heman'ın altı yüz bin takipçisi varmış ve totalde yirmi milyon e, view varmış. yirmi milyon kere izlenmiş e, TikTok'ta. Kripto TikTok aleminde oldukça e, saygı duyulan bir kişi olduğundan bahsetmişler ve haftalık olarak canlı e, live streamler, yani canlı yayınlar yaptığından bahsetmişler. Burada gelip e, geri kalan insanların, geri kalan e, takım üyelerinin e, profillerini okuyabilirsiniz. Partnerlikleri ve yatırımcıları, gördüğünüz gibi tek bir tane yatırımcısı var, o da dao Maker. E, DAO Maker'a güveniyorum ben arkadaşlar. O nedenle buna e, girmeye çalışacağım. Umuyorum kazanırım. E, yani yüz dolarlık yüz dolar olsa bereket versin. Gidip yüz kat yaparsa on bin dolarım olmuş olur. Şimdi aşağı indiğimizde detaylı token metriklere bakıyoruz. Şimdi detaylı token metriklere baktığımızda bildiğiniz gibi yedi yüz milyon dolaşımdaki arzı, daha önce e, private sale, yani özel satış yapılmış ve bu özel satışta sıfır nokta sıfır iki dolardan satılmış. Oldukça ucuz.
Yani bu yedi yüz milyon dolaşımdaki arz olan bir token için sıfır nokta sıfır sıfır iki dolar, e, oldukça ucuz. yüzde otuzu lansman sonunda hemen açığa çıkıyor, yani kilidi kalkıyor. Geri kalan yüzde yirmisi çeyrek, e, bazında dağıtılıyor ve son yüzde onu da son çeyrekte dağıtılıyor. Peki biz şu an public sale'deyiz, yani show, e, sale dediğimiz. E, burada gördüğünüz gibi yine aynı fiyattan satılıyor. sıfır nokta sıfır sıfır iki dolardan satılıyor ve herhangi bir kilit söz konusu değil. yüzde yüzü, e, lansman sonunda direkt kilitleri kalkarak cüzdanlara, MetaMask'imize gelecek. Sadece tek şeyine yüz dolar alabileceğiz. bin kişi, şanslı bin kişi olacak. Burada da kime ne kadar token dağıtılmış bunlardan bahsetmişler. Buradan gelip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ne zaman ne kadar, e, açığa çıkacak. Gördüğünüz gibi en başta yedi yüz milyon, daha sonra gitgide, e, yirmi yedinci ayda, yani iki yıl sonunda bir milyar token açığa çıkmış olacak. Burada dağıtımı dediğim gibi görebilirsiniz. Şimdi potansiyeline bakalım arkadaşlar. yedi yüz milyonluk dolaşımda arzı olan coinlerin, e, fiyatı nedir? Yani bu coin sıfır nokta sıfır sıfır iki dolardan alınır mı? Mantıklı mı? Bu coin kendini ispatlarsa nereye gelir? Daha az ispatlarsa nereye gelir? Ona bakacağız. Şimdi ilk başta her zaman baktığımız gibi ilk yüz coin'de yedi yüz milyon civarında arz olan coin'lere bakıyoruz. İşte Uniswap var. Yaklaşık yirmi dolar civarı. Ee, Enjin var. bir nokta bir dolar. Bunlara baktığımızda diyelim ki Enjin alalım. bir dolar civarı yaptı. Arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır iki dolardan bir dolar olursa, yani Enjin'in fiyatına geldi diyelim. Kendini çok ispat, tabii çok fırın ekmek yemesi lazım. Ekibin kendini ispatlaması lazım. Ama beş yüz kat yapıyor. Evet, beş yüz kat yapma potansiyeli olduğunu görüyoruz. Tabii ki proje kendini ispatlaması lazım. Zaman geçmesi lazım. Piyasanın iyi olması lazım. Ama oldukça ucuz olduğunu buradan siz de kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Hocam diyeceksiniz ki, e, birçok arkadaş diyor hocam ilk beş yüze bakıyorsunuz. dört yüz ile beş yüz arası kendini, e, az ispatlaması için. Bu sefer yedi yüz ile sekiz yüz arasına baktım. Yani kendini iyice az ispatlarsa nereye gelir diye baktım. Burada da gene yedi yüz civarı, yedi yüz milyon civarı total arz olan coinlere baktığımda gördüğünüz gibi sıfır sıfır iki, işte sıfır sıfır on altı, sıfır sıfır on dokuz, yani sıfır sıfır iki desek bu da, e, yedi yüz ile sekiz yüz arasına gelse bile sıfır sıfır ikiye göre sıfır sıfır iki on katlık bir, e, potansiyel yapıyor. Yani yedi yüz ile sekiz yüz arasına baksak bile on x yapıyor arkadaşlar. Ondan dolayı ben talebin çok yüksek olacağını düşünüyorum. Yatırımın çok yüksek olacağını, e, düşünüyorum. Potansiyeli dedik ki ilk yüze girerse beş yüz x yapma potansiyeli var. yedi yüz ile sekiz yüz arasına girip kendini daha az ispatlarsa on x yapma potansiyeli var. Tabii ki bunlar kesinlik değil. Tamamen potansiyelden bahsediyoruz. Her zaman kendi yatırım kararlarınızı kendi stratejinizden ve risk alma iştahınızdan, e, süzgecinden geçirerek bu şekilde yapmanız mantıklı olur. Ve şimdi ne yapacağız? DAO Maker'da nasıl DAO staking yapıyoruz, nasıl U S D C staking yapıyoruz buna bakacağız. Ama ona geçmeden önce e, arkadaşlar son yirmi dört saat Expert Kripto yirmi bin abone çekilişine mutlaka katılın. Katılmadıysanız eşinizi, dostunuzu davet edin. Şansınız artsın. yetmiş bin BitTorrent token dağıtıyoruz. Biliyorsunuz B T T birçok arkadaşımız yatırımı olan bir token. Bundan dağıtıyoruz Tron Network'ünde. E, bunun için de, e, Expert Kripto Twitter hesabına gelip buradan adımları, e, birer birer hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. iki dakikanızı almaz. Buraya gelip katılabilirsiniz arkadaşlar ve yarın da canlı yayında, yarın akşam, salı akşamı canlı yayında da E, bu çekilişi yapacağız. E, talihli arkadaşları e, belirleyeceğiz. Biliyorsunuz ben bir anket yapmıştım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on sekiz saat kaldı ve en son baktığımda da zaten bu şekildeydi. Arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu yüzde elliden fazlası yedi kişiye on biner B T T verilmesini istemiş. Biz de bu şekilde bakalım on sekiz saat bitsin ama bence bu oylama değişmez. Çok fark büyük çünkü aradaki birisi yüzde yirmi beş, birisi yüzde elli. Bu şekilde, e, çekilişi de yapacağız. Yarın akşam da canlı yayında çekilişe gelmeyi unutmayın. Yani aranızda hala katılmayanlar varsa da yirmi bin abone çekilişine mutlaka buraya gelip katılsın arkadaşlar diyelim. Ve nasıl yapıyoruz? Nasıl D A O staking ediyoruz? Nasıl U S D C staking ediyoruz? DAO Maker'daki ön satışlara katılmak için gerekli. Şimdi buradan geldiğimizde Vault'a basıyoruz arkadaşlar. Vault'a geldiğimizde D A O Vault'a geliyoruz. D A O staking'e geldiğinizde buradan böyle görüyorsunuz DAO Maker'ı. Buradan Research and, Research and Stake'e basıyorsunuz. Ve daha sonra tepede Stake D A O var gördüğünüz gibi. Bu Stake D A O'ya bastıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Ve daha sonra MetaMask'inizde olan D A O'ları gelip buradan Commit to Stake diyorsunuz. Benim burada Commit to Stake yok çünkü artı var. Artıya bastım zaten stake'im oluyor. Benim bin on altı D A O'm var. Minimum beş yüz D A O tutmanız lazım ve her tuttuğunuz D A O arttığında işte binin üzerine çıktığınızda, iki binin üzerine çıktığınızda şansınız biraz daha artıyor. Çünkü, e, o kısımlara verilen yüzdeler biraz daha fazla. Onlardan da, e, videolarda bahsetmiştik. E, bu şekilde gelip buraya stake ediyorsunuz. Düşük bir cüzi miktar çıkıyor. Onu da sağ üstteki dao maker videosundan izleyebilirsiniz. Daha önce nasıl yaptık detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Şu an ben stake etmiyorum çünkü zaten stake'li. Daha sonra şunu yapıyoruz. Portfolyo'ya geliyoruz. Portfolyo'dan sonra buradan, e, pre-funding yapmamız gerekiyor. Neyi? U S D C'yi. U S D C ile katılıyoruz buradaki ön satışlara. D A O'ları hiç harcamıyoruz. D A O'ları her zaman kalıyor arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Ben iki bin koydum. Çünkü bir tane, e, ön satışa katılmıştık iki bin dolarlık. Buradan gelip, e, add funds diyerek buradan gelip stake edebiliyorsunuz. Gene E R C yirmi tabanında olduğu için cüzi miktarlar çıkıyor. İşte beş dolar, on dolar, on beş dolar. Onu da, e, E R C yirmi tabanı ne zaman müsaitse ya da daha az yoğunsa o zaman yapmanız mantıklı olur. Yani yüksek fiyat gösteriyorsa arada girip bakabilirsiniz. Peki şimdi ne yapıyoruz? Geldik arkadaşlar InfinityPad'e. Research and Participate, D A O stake ettik, U S D C stake ettik. Buradan Participate'e basıyoruz. Aşağı indiğimizde detayları yazıyor. Zaten bunları önceden yapmıştık. Gördüğünüz gibi e, kazananlar on iki Temmuz'da açıklanıyor. Yani kazananlar on iki Temmuz'da açıklanıyor. Nerede açıklanıyor? E, birazdan geleceğiz. Gene bu sayfanın içine girdiğimizde orada açıklanıyor. Kazandınız ya da kazanamadınız diye. Kazandığınız ardından hemen girip almanız lazım. Çünkü bin tane şanslı kişi olacak ama o maili kazandınız diye bin iki yüz kişiye gönderiyor. Çünkü aradan gelmeyenler olursa diye. Onun için girip elinizi çabuk tutmanız gerekebilir. Hızlı olmanız gerekebilir. E, şimdi gördüğünüz gibi e, birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü, dördüncü, beşinci bölüm diye var. Bunların hepsinin yüzdeleri farklı arkadaşlar. Kime ne kadar coin ayrılıyor o farklı. Ben ikinci bölümdeyim. Yani biraz daha şansım artsın diye D A O'nun fiyatı düştüğünde almıştım. Zaten kanaldan da bunu paylaşmıştım. E, bu şekilde hangi bölüme girerseniz ona göre şansınız artıyor. İşte diyelim ki tranche birin şansı yüzde bir iki ise tranche ikide belki dört beş, tranche üçte işte on on beş, tranche dörtte, tranche beşte diye artıyor.
Bu şekilde bahsedelim. Şimdi burada ne oldu? Ben login olmuşum, cüzdanımı bağlamışım, e, kimlik doğrulamamı yapmışım. dao Maker'da kimlik doğrulaması yapmanız lazım. yüz dolarlık e, U S D C prefund etmişim. Biliyorsunuz iki bin dolar vardı zaten. E, beş yüz daha minimum stake et diyor. Gördüğünüz gibi benim bin on altı var. Burada yazmış. Ve D A O Power'ınızın minimum beş yüz D A O Power olması lazım. Bu da şu. Eğer bir ön satış kazandıysanız bir on gün sizi cooldown periyodu alıyor ki siz bir daha katılıp coin kazanmayın ki eşitlik olsun diye bu şekilde bahsetmiş. Ama diyelim ki ben bin on altı D A O ile bu çekilişi kazandım. Sonra bir tane daha geldi e, ön satış. Ben bir beş yüz daha, daha koyup katılabilirim. Yani D A O ekleyerek e, katılabiliyorsunuz. Onu kazanırsanız onu konuşuruz arkadaşlar. Buradan Participate'e basıyoruz. Participate'e bastığımızda kullanım şartları gelecek. E, soft dediğimiz kullanım şartları e, aşağı indiğimizde buradan OK diyoruz. Bunu okuyabilirsiniz. Zaten bunu OK demeden işte riskler falan yazıyor. Bunu OK demeden zaten sizi katılttırmazlar. Continue'ya basıyorsunuz. Ne kadar D A O koymak istiyorsunuz diyor. Ben bin on altı D A O koyuyorum. Complete participation. Evet, şu an ne diyor? E, you are now registered to participate in this show. E, bu şekilde bahsetmiş. Katıldınız diyor. Ve e, gene bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada size yazıyor. E, ne diyor bak? Your lottery result will be indicated here. Yani çekiliş sonucunuz burada e, yayınlanacaktır diyor. Siz gene gelip on iki Temmuz'da gelip buraya bakmanız lazım arada. Kazandınız mı kazanmadınız mı burada direkt yazıyor. Bu şekilde katıldık. Umuyorum e, güzel video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. E, aklınızdaki soru işaretleri kalkmıştır. iPad güzel bir proje. E, Infinity Pad. Ben katıldım gördüğünüz gibi. Eğer bana çıkarsa da nasıl alındığını da video şeklinde sizlerle e, paylaşırım. Umuyorum o şanslı insanlardan oluruz. Almak isteyen arkadaşlarla ben de. E, aklınıza takılan soruları gene videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Şimdiden hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.